Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali'yi değme yarama. Ali'nin yoluna serim veririm. Seversen Ali'yi değme yarama. Ali'nin yarası yar yarasıdır. Az dil yarasıdır. Ali sevmeyen hakkın nesidir? Seversen Ali değme yarama. Bu yurt senin değil, konar göçersin. Ali'nin dolusun bir gün içersin. Körpe kuzulardan nasıl geçersin? Seversen Ali'yi değme yarama. Ilgıt ılgıt oldu akıyor kanım. Kem geldi didara, talihim benim. Benim derdim bana yeter hey canım. Seversen Ali değme yarama. Pir Sultan Abdalım deftere yazar. Hilebaz yar ile olur mu pazar? Pir merhem çalmazsa yaralar azar. Seversen Ali'yi değme yarama. Şahın nuru musun ey canlar canı? Varın layık olun hallerinize. Mürüvvet erdarına durun, canım kurban olsun yollarınıza. Erenlerin altın akçası mısın? Mümin kardeşlerin goncası mısın? Şah-ı Merdan Ali bahçesi misin? Gelir bülbül konar dallarınıza. Rehberin payını yemen ayırın. Mürşidin payını candan kayırın. Dudaktan emzirin, lebden doyurun. Hak mihman gelince evlerinize. Lanet ile Yezidleri taradım. Hakkın kitabını açtım, aradım. Kırklar ile cem olmaktı muradım. İmam Cafer çıkar yollarımıza. Pir Sultanım eydür Yezidler gamda. Horasan erleri Urum'da Şam'da. Biz de mihman olduk bu ayini cemde. Doyup kanamadık hallerinize.
Kaşların duası yazılı, sana medet, yola mürvet ya Ali. Bilirim günahım hadden aşmıştır, sana medet, yola mürvet ya Ali. Elestü deminden hak bildik yolu, korkarım solduram ol gonca gülü. Nicedir ağlattı bu etna kulu, sana medet, yola mürvet ya Ali. Kalmadı baharım, yetişti yazım, yalvarı yalvarı kalmadı yüzüm. Yetişti kervanım, sırlandı izim, sana medet, yola mürvet ya Ali. Pir Sultan Abdalım bahar yaz için, kırklar eylediği semasaz için, Hasan'la Hüseyin ahusuz için, sana medet, yola mürvet ya Ali. Bu dünyanın evvelini sorarsan, Allah bir, Muhammed Ali'dir, Ali. Yolun sahibini ararsan, Allah bir, Muhammed Ali'dir, Ali. Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım. Hüseyin'in kanın alalım, tevekkeltü tealallah. Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım. Bir yürüyüş eyleyelim, tevekkeltü tealallah. Açalım kızıl sancağı, geç çağı, elimizde aşk bıçağı, tevekkeltü tealallah. Mervan soyun vuralım, Hüseyin kanını soralım, padişahın öldürelim, tevekkeltü tealallah. Pir Sultanım geldi cüşe, münkirlerin aklı şaşa, takdir olan gelir başa, tevekkeltü tealallah. Bir ulu kervandık, kalktık Musul'dan. Gittik kervanımız Ali'ye doğru. Yenice kurtulduk gamla gusseden, gitti kervanımız Ali'ye doğru. Benden selam söyle güzel Ali'ye. Güzeli sevenler düşer belaya. Yolumuz uğradı toprak kaleye, gitti kervanımız Ali'ye doğru.
Helallik vermedik kavim kardeşler. Yandı ciğerişler. Üç gün üç gecedir yağan yağışlar. Gitti kervanımız Ali'ye doğru. Sabahtan uğradım ben bir araba. Yüzümü süreyim hakkı turaba. Kızıl şehir derler o da harebe. Gitti kervanımız Ali'ye doğru. Pir Sultan Abdalım, kubbem göründü. Emir ile yeşil taclar urundu. Bize bu ayrılık haktan verildi. Gitti kervanımız Ali'ye doğru. Bir arzuhal yazdım gül yüzlü şaha. Gelsin beni elden alsın han olur. Beni yalvartmazsın o padişaha. Canıma yetişsin gelsin han olur. Kollarıma zincir taktı muhannet. Senden başkasına eylemem minnet. Bire güzelce eylet, perişan halimi bilsin han olur. Pir Sultan Abdalım, çile Allah'tan. Her ne ki gelirse bile Allah'tan. Kemliğe iyilik, kula Allah'tan. Hamza'yı, Battal'ı salsın han olur. Padişah katlime ferman dilese, yine geçmem ala gözlü şahımdan. Cellatlar karşımda satır bilese, yine geçmem ala gözlü şahımdan. On yedi yerimden vursalar yara, cerrahlar derdime kılmazsa çare. Kemendi bend ile çekseler dara, yine geçmem ala gözlü şahımdan. Karadır kaşları benzer kömüre, münafıklar zarar verir ömüre. İki ellerim bağlasalar demire, yine geçmem ala gözlü şahımdan. Eğer beni katsa kervan göçüne, götürseler Hindistan'a maçine, urganım atsalar dar ağacına, yine geçmem ala gözlü şahımdan. Ahiri katlime ferman yazılsa, çıksam teneşire tabut düzülse, kefenim biçilse mezar kazılsa, yine geçmem ala gözlü şahımdan. Sultan Abdalım derim vallahi, ölsem terk eylemem piri billahi. Huzuru mahşerde dilerim şahı, yine geçmem ala gözlü şahımdan.